Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u, koşun, yarışın, ila mağfiretin, bir bağışlamaya, min Rabbim, Rabbinizden bir bağışlamaya, bir merhamete koşun ve cennetin ve cennete koşun. Cennet, cennetin. Öyle ki arzuha, o cennetin genişliği, uzunluğu değil de genişliği, es-semavâtü vel arz, yer ve gök kadar olan bir semanın genişliği olan bir cennet. Bu Allah Teala işte yedi tane cennet olduğu bildiriliyor. Sadece bu cennetin bir genişliği. Düşün. Evet. Öyle ki uiddetil müttakin, takva sahipleri için hazırlanmış o cennete koşun. Cehenneme ne dedi Allah Teala? Uiddetil zalimin dedi. Mesela kafirler için, kafirler için hazırlanmış dedi. Bu da ise müttakiler için, yani takva sahipleri işte. Takva her zaman söylüyor. Allah'tan imanını kaybetmekten kork, korkup Allah için elinden geldiği kadar, gücü yettiği kadar Allah yolunda yaşamak. Öyle diyelim. Ellezine, o müttakiler ki yunfikune fisserrai. Bak, bollukta da infak ederler. Daha ve zarrai, zararlıkta, darlıkta da. Yani isterler eli bol olsun, bol olduğu zaman bol verirler. Dar olduğu zaman da az verirler. Evet. Vel kâzimîne, yutarlar el gaz öfkelerini, vel afine annas, insanları da affederler. Yani insanlardan bir kötülük gördüğü zaman ne dedi ayet-i kerimede? Onlara iyilikle giderirler. O zaman bir kötülük yapan insana sen iyilik yapabilirsen o adam bir daha kötü, sana kötülük yapabilir mi? Yapamaz. İşte bu da her kişinin işi olmuyor. Evet. Vallahu Allah yuhibbu sever kimi? El muhsinine. Muhsin, samimi, gerçekten Allah rızası için yapanları sever. Tabi Allah Teala o zaman sevdiği zaman da mükafatını da ona göre verir diyeyim. Evet. Vellezine, yine o muhsinler ki, o müminler, takva sahipleri ki izâ faalu fahişeten. Bu fahişe yani sadece bir günah manasında bir kötülük, bir hata yaptıkları zaman efendim ev zalemu enfsehum, nefslerine ve zulmettikleri zaman, işte diyelim büyük günah işledikleri zaman, bu da büyük günah manasında zekerullah, Allah'ı zikrederler. Allah'ı anarlar. Festağferu li zunubim, günahlar için tövbe ederler. Efendim. Ve men yağfiru zunube, günahları kim bağışlayabilir? İlla ancak Allah Allah bağışlar. Yani günahlar Allah'tan başka kimse bağışlayamaz. Velem yusirru, onlar o günahlarını ısrar etmezler. Yani devam etmezler. Ala ma faalu, yaptıkları gün günahlara ısrar etmezler. Ve hum ya'lemune, bile bile. Bir kere günah işlemiş, efendim tövbe etmiş, efendim pişman olmuş. Efendim onlar diyor günahlarına devam etmezler. Bununla ilgili Peygamberimiz şöyle bir hadis-i şerifi var. Diyor ki Peygamberimiz, bir kul günah işledikten sonra güzelce abdest alıp iki rekat namaz kılar ve Allah'tan o günahını bağışlamasını isterse Cenab-ı Hak onu mutlaka bağışlar. Allah'ın elçisi ardından da bu ayeti okudu diyor. Bu ayeti yani ısrar etmedir ayetini okudu ve böylece bu hadisi irade etti buyurdu demiş. Evet.
Ülaike onlar var ya işte böyle iyi efendim samimi tövbeden muhsin kullar. Cezahüm onların karşılıkları nedir? Mağfiretün bağışlamadır min Rabbim. İşte Rablerinden bir bağışlamadır. Peki daha ve cennet cennetlerdir. Bağışlandıktan sonra cennete girmektir. Öyle ki tecri min tahtil enhar, altından ırmaklar akan o güzel cennetlere girmektir. Halidine fiha. Orada ebedi kalmak üzere o cennetlere girerler. Böylece orada yaşarlar. Ve niyame ne güzeldir. Ne ecrul amilin. Böyle amel edenlerin Allah'ın sevdiği şekilde amel edip de o cennetlere hakikaten kulların yaptığı ameller ne güzel amellerdir. Ne güzel iyiliklerdir demiş. Kat halet muhakkak geldi geçti. Min kablik senden önce sünenin kanunlar, yani senden önceki peygamberlerde bu kanunlar uygulandı. Yani ümmeti iman etmişse Allah Teala onları rahmetiyle müjdeledi. Efendim inkar etmişse azap etti. Azapla müjdeledi veyahut da helak etti. Fesiru o zaman gezin, yürüyün filarz yeryüzüne. Fenzuru bakın keyfe nasıl kân oldu. Akıbetül mükezzibin. O yalanlayanların, o mühlet verilip de o mühleti kullanmayanların sonların nasıl olduğunu bir gör. Allah Teala hemen azap etmiyor. İnsanlara mühlet veriyor. Eğer iman efendim tövbe etmezse, tekrar günahından vazgeçmezse o zaman da azap ediyor. Evet. Haza bu nedir? Beyanun linnas. İnsanlar için bir açıklamadır. Yani bu Kur'an onlar için bir açıklama, bir bilgidir. Ve hüden ve onlara yol göstermektedir. Nasıl, hangi yönde gideceklerini ve mevuzatı lil müttakin takva sahiplerine de öğüttür. Öğüt olaraktan gönderilmiş bir kitaptır. İşte onu okuyun, onun hükümlerini uygulayın diyelim. Evet. Ve la tehinu efendim gevşeklik göstermeyin. Bu da efendim şey Uhud Savaşı'nda işte Müslümanlar yenilmişler. Tekrar e, şeyler e, tekrar korkup da gidince e, müşrik ordusu Peygamberimiz onları takip etmeyi emretmiş. Hmm. Giderken Ebu Süfyan Peygamberimize diyor ki ya Muhammed diyor. O zaman daha Müslüman olmamış Ebu Süfyan. Efendim şey diyor, önümüzdeki sene Küçük Bedir'de tekrar buluşacak. Orada bir daha savaşacak senden diyor. Küçük Bedir diye bir bölge varmış. Orada da panayırlar kurulurmuş yani orada. Ondan sonra Peygamberimiz de inşallah diyor buna. Ondan sonra ve e, ordu tüm yaralı, işte perişan durumda Müslümanlar. Kafirler de tabii yara almışlar ama onlar gidince Peygamberimiz onları takip ettirmeyi e, emrediyor. İnsanlar buna biraz şey yapıyorlar yani. O zaman işte bu ayet iniyor, diyor ki siz evet şu anda yaralısınız ama onlar da Bedir'de yaralandılar sizden daha iki katını.
Sizden yetmiş kişi şehit olmuş şeyde, Uhud'da. Bedir'de yetmiş, onlardan yetmiş kişi öldürüldü. yetmiş kişi de esir alındı. Mesela bunun gibi yani. Gevşemeyin. Daha vela tahsin, üzülmeyin. Ve entümül alemne. Siz galip olduğunuz, galip geleceksiniz. İn kuntum, eğer gerçek müminseniz siz üstünsünüz, üstün olacaksınız. Her ne kadar orada bir mağlubiyet gibi bir durum olmuşsa da neticede Müslümanlar onları takip ederekten bir galibiyet şeyi göstermişler yani onlara karşılık. Evet. İn yemseskum, eğer size dokunursa ne? Karhun, bir yaralama işte diyelim savaştan dolayı. Kat muhakkak messe dokundu el kavme, kavme yani sizin karşı efendim savaştığınız müşriklere dokundu. Karhun mislühü, onun bir misli onlar da onların da yaralıları, ölüleri var mesela. Evet. Ve tilke bu eyyamullah işte tilkel eyyam. Bunlar günlerdir. Yani başka eyyamullah Allah'ın günleridir günler ki nedaviluha, onlar biz ne yapıyoruz? Allah Teala buyuruyor ki biz onları evirip çeviriyoruz. Beynen nas, insanlar arasında. Ne demek? Bazen Müslümanları galip getiririz. Bazen de müşrikleri galip getiririz ki efendim zaferin ya Allah'ın elinde olduğu bilinsin, anlaşılsın diye. Allah Teala yardım ettiği zaman Müslümanlar galip geliyor. Edeme, etmediği zaman galip gelmiyor. Çünkü Müslümanların savaşacak güçleri yok. Düşmanın her türlü teçhizatı var. Evet. Daha veli ya'lemallahu, Allah'ın bilmesi için, yani Allah'ın açığa çıkarması için, mümini münafık açığa çıkarması için ellezine amen, iman edenleri ve yettehize minkum şüheda, böylece sizden de şahitler tutması için. Yani sizin de onlara şahit olmanız için kimin mümin kimin münafık olduğunu orada savaşta siz de görüyorsunuz onlar. Evet. Vallahu Allah la yuhibbu, sevmez kim ez zalimi, zalimleri, inanmayan yani zalimleri sevmez demiş. Evet. Sadakallahul azim.